Hepinize selam millet, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle beraber e, yeni bir videoyla karşınızdayım tekrardan. Bugün günlerden pazar, kahvaltımızı yaptık. E, sonra host annem şey dedi ki bir yer var burada. Görmek ister misin, gitmek ister misin? Gittin mi dedi. Ben de yok dedim, gitmedim. Deniz kenarı. Dedi götüreyim o zaman seni dedi. Sonra kahvaltımızı yaptık. Pazar sabahı şöyle göstereyim. Burada yine hava her zamanki gibi. Böyle yağmurlu yağışlı gibi kapalı bir hava var yine her zamanki gibi. Ben de üstümü giyindim, hazırlandım. Birazdan çıkarız büyük ihtimalle. Üstünü kalın giyin dedi. Vallahi bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama şimdiden beğenip like atmayı unutmayın diyorum. Hadi videoya geçelim.
Now we're going to White Rock to see U S border and White Rock Beach.
Yeah, thank you.
Pacific Ocean.
Pacific Ocean.
Let's go party.
Okay, thank you. Aslında bu geldiğimiz yerden bütün güzel bir manzara gözüküyor. Ama şu an hava bulutlu olduğu için ve de biz arabada olduğumuz için çok yüksek bir yere çıkamadık. Çok da gözükmüyor aslında.
Now it's a little bit clouds too low.
Bir de geldiğimiz mahalle böyle Kanada'daki zengin insanların olduğu bir bölge.
Can't see that much.
Yani buradaki evleri birazdan göreceksiniz. Gerçekten çok pahalı evler de var aralarında. Zengin mahallesi diyebilirim yani. Yeah, yeah, sure. Huge, really huge. Evet, herkese selam. Şu an burası, hatta şey söyleyeyim, şu taraf Amerika e, Amerika tarafı, bu tarafta Kanada tarafı. Yani burada başka bir şey yok. Onlar da arabada bekliyorlar video çekmem için. Şimdi Amerika tarafına geçiyorum. Yani şuraya basmış olayım şöyle. Burada hatta bazı Amerika bayraklarını görebiliyoruz ama şu an yok burada. Umarım sesim de geliyordur. Bu taraf Amerika tarafı, bu tarafta Kanada tarafı. Hiç de bir şey yok yani. Bir farklılık yok. Amerika ve Kanada. Sınır.
Wait, wait, wait.
Hmm. Yeah.
You can get out and do video.
It's okay.
I'm just showing the like door.
Yeah, yeah. Yes.
They coming and they waiting for
Yeah.
pass.
Now not too many, no cars at absolutely, because you're not allowed to go to U S.
Yeah.
Only uh, people who deliver the business food.
From business like.
That's it. Nothing else.
Mm, okay.
This is Canada. This is Canadian. This is U S.
Yeah, there's U S flag.
U S flag. When you go to U S, you go into that border, that side.
Mm-hmm.
When you come from U S, this is coming from U S. He's coming from this side. Yeah. That's my client house, second one. I will try stop for you here somewhere. Mm. Right there spot. I will find for you spot.
Okay. There's free? No.
No, it's not free here. You have to pay. Just if I sit in the car waiting for you, you can go take the video or whatever.
Hmm.
You can come back because we can go further.
Okay. Evet, sizler için buraya kadar gelmişken suya dokunmadan gitmek olmaz diye düşündüm. Ve suya dokunabileceğim bir yere gidiyorum şu an. Kargalar da burada. Su çok soğuk dediler. Bakalım soğuk mu? Oo.
Daha bir tane ölmüş yengeç varmış. Bayağı soğuk bu arada. Cidden donmuş su yani su. Rüzgardan umarım sesim geliyordur ya. Çok güzel. Çok güzel. Kanada'da ilk defa suya elledim. Denize.
Spotlight, moonlight, and we tripping, get you right. So like good in the moonlight. All this person so bad mind. Spotlight, moonlight, and we tripping, get you right. So like good in the moonlight. All this person so bad mind. Spotlight, moonlight, and we tripping, get you right. So like good in the moonlight. All this person so bad mind. Spotlight, moonlight, and we tripping, get you right. So like good in the moonlight.
Burası arkadaşlar White Rock. Yani White Rock dediğimiz beyaz taş anlamında. Onlar da aşağıda zaten şu anda. Allah da bana buranın White Rock olduğunu söyle diyor. Biraz merdivenden çıktım. Böyle gözüküyor etraf, çok güzel. Burası hani böyle yazlık evleri gibi. Hatta burada merdivenden daha çok yukarı çıkabiliyorsunuz. White Rock. Onlar da aşağıda. Evet, görüyorsunuz hala orada seliklerini yapıyorlar. Bir yandan tren geçiyor aşağıdan. Böyle.
Do you see, no?
Bir yandan tren geçiyor.
And go a little bit up.
We can't see.
You know the rock? Rock.
Yeah, yeah. You show, you told me.
There is big white rock on the beach.
Where? We can see.
You can. But there is <laughs> one big rock, and this is why it's called White Rock.
Oh.
White Rock.
Arkadaşlar anlattığına göre de şöyle diyor ki burada işte benim dediğim gibi çok büyük bir beyaz bir taş var diyor. O yüzden buraya White Rock diyorlar diyor. Biz de yukarı çıkıp görmeye çalıştık ama şu an hani gözükmüyor bu. Ama gene güzel manzarası var. Hi.
Hi!
<laughs>
It's White Rock. It's an ocean, Pacific Ocean.
It's White Rock. We are in the White Rock. We are, uh, I want to say some Turkish.
Yeah, yeah.
Gelin de diyor işte White Rock'tayız diyor. Selam söylüyor. Çok da bir şey söylemiyor aslında ama öyle işte güzel. Şu karşıdaki ada e, Amerika yani U S A. Bizim şu an olduğumuz yerde Kanada. Allah onu söylemem gerektiğini söyledi. Yani o tarafta biz az önce şuradan gelmiştik. Burası Amerika tarafı. Burası da Türk, e, Türkiye tarafı diyorum ya. Bu tarafı da Kanada tarafı. Evet, böyle güzel bir yer. Burada deniz zamanında gelgit de yaşıyor. Yani şu an çok yok diyor rüzgardan dolayı ama orada fotoğraf çekiyorlar. Daha çok mesela şu rock'un yani şu taşın arkasına kadar bile gidiyormuş bazen buradaki su. Öyle.
Meşhur White Rock, yani beyaz taş. Türkçesi beyaz taş. Zamanla tabii kırılmış, parçalara ayrılmaya başlamış. Sesim milletten oluyor arada. İnsanlar da burada geziyor. Bunlar da zamanında işte şeyden gelen. Kışın geliyor buradaki şeyler. Odunlar buralara geliyor, koyuyor. Denizden gelenleri alıp buraya koyuyorlar. Sonra yaza doğru da alıyorlarmış. Evet, büyük White Rock.
Stay, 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 stay. Look, you're waiting on you.
Evet, ekranda gördüğünüz bu soldaki canlı kuşla olan bağlantısını iyileştirmek için ondan özür diliyor resmen.
Bana öyle bakma, anlayacaklar.
You should stay a little bit farther.
Be careful.
You got this more, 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 more.
Ah.
Look here, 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 here. How you doing the video?
You want to take?
You already.
Çağan.